Evet arkadaşlar, vaktinizi aldım öncelikle, kusura bakmayın. Merve Hanım ve bugün ortaya çıkan kuzeni Mesut Bey'in aklında giderilmesi gereken bazı soru işaretleri varmış. Hazır noter Bey de yanımızdayken bu mevzuyu tatlıya bağlayıp bitirelim istiyorum.
Tatlıya bağlayalım da. Öncelikle ben bugün ortaya çıkmadım. Uzun yıllardır varım. Kuzenim de bilir. Bize kimse bir şeyden bahsetmiyor burada. Sabahtan beri bilgi almaya çalışıyorum. Ee, ama benim kulağıma geldi. Şirkette işler tıkırındaymış. Bu şirket niye satılıyor? Neden satıyoruz bu şirketi, böyle karlı bir şirketi? Bizim payımıza ne düşecek, ne olacak? Bir anlatın bakalım.
Mesut Bey, ben size sizin anlayacağınız dilden açıklamaya çalışayım. Bakın, şirketler çocuklar gibidir. Doğar, büyür ve kendi yollarına giderler. Bu şirketin de kendi yoluna gitme zamanı geldi. Bu kadar.
Ne hikaye anlatıyorsun ya? Çocuk mocuk, Allah analı babalı büyüsün. Kim bu şirketin muhasebecisi? Kim?
İlkay ben, finans müdürü.
İlkay, borcu var mı bu şirketin, bir bak bakalım.
Bu şirketin borcu yok.
Ha, tabii anlaşıldı şimdi. Borcu olmayan şirketi herkes almak ister. Amerikalı da ister, Çinli de ister.
Mesut Bey bakın, zaten şirket iyi iş yaptığı için alınmak isteniyor. Yani karlılık payı tabii ki de var burada. Başka bir yönden bakalım. Operasyon müdürümüz Selçuk Bey. Siz söyleyin, buyurun. Üretim maliyetlerimiz günden güne artmıyor mu?
Artıyor efendim. Artmaz olur mu? Her gün bunu konuşuyoruz zaten biz.
Artıyor mu Selçuk? Duyamıyorum seni.
Artıyor.
Artıyorsa seni kovarım Selçuk. Senin işin bu değil mi? Senin işin maliyetleri düşürmek değil mi? He? Şirketi niye satıyorum? Seni satarım Selçuk. Onurlu ol, istifanı ver.
İstifa ediyorum. Altı yıllık tüm özlük haklarımı bırakıp şu an istifa ediyorum. Benim için bitmiştir.
Selçuk saçmalama ya, ne istifası? Bu adam senin patronun mu? Daha üç saat oldu bu adam bu şirkete geleli.
Beyler beyler boş muhabbetinizi bölmek istemiyorum da bir de bahçeler mevzusu var. Şimdi bu bahçeleri de satıyormuşsunuz siz. Tabii Kıbrıs'ta verelim o zaman. O bahçelerin ortasında benim babamın evi var.
Kardeşim portakal suyu bahçe olmadan nasıl satılsın? Tabii ki de tüm bahçeleri de satacağız. Yani sen de gelen parayla babana bir ev al o zaman.
Arkadaşım problem sence benim babamın barınma sorunu mu? Toprak, toprak, vatan, vatan. altı yüz elli yıldır yaşıyoruz biz bu topraklarda. Toprak satılır mı ya?
Ya kardeşim sen de gelen bir milyon dolarla babana bir toprak al o zaman.
Ee, benim payıma bir milyon dolar mı düşüyor?
Evet.
Keşke baştan söyleseydim. Bak uçağı kaçırıyorduk az kalsın. Ee, şöyle yapalım o zaman. Ee, ben diğer insanların arasında bir rakam zikretmek istemiyorum. Selçuk canım bir boş kağıt ver. Ben bir kağıda beni mutlu edecek şey yazayım. Size e, son sözümü söyleyeyim. Siz de düşünün, taşının, değerlendirin. Merveciğim sen de benimle bir gelir misin? Buyurun Emir Beyciğim, teklifimiz.
Teşekkürler.
Anlamıyorum. Evet ya, evet evet. Ben seni anlamıyorum. Bazen neyi niye yapıyorsun, neden yapıyorsun anlamıyorum abi.
Ya neyi anlamıyorsun güzelim?
Neyi anlamıyorum? Sabahın köründe buraya geliyorsun. Bağ bizim, bahçe bizim, şirket bizim, burası bizim, ailemizin diyorsun. Ama toplantıda iki rakam duyuyorsun abi. Bir A dört kağıdı istiyorsun, oraya bir şey yazıyorsun. Çat diye Emir'in eline veriyorsun. İstediğin para tatmin etti mi seni?
Etti. Ne yazdım biliyor musun sen o kağıda?
Terbiyesiz herif ya. Tam terbiyesiz bir herif ya. Küfür etmiş resmen.
Nasıl yani? Rakam olarak mı efendim?
Yazıyla.
Çok ayıp.